Herkese merhaba arkadaşlar. Yani Cookies'lerim kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yani alışveriş vlog çekiyorum. Denebilir AVM vlog, alışveriş vlog çekiyorum. Evde bazı yani büyük değişiklikler yaptık diyebiliriz. Bazı şeylerin yerini değiştirdik, bazı şeyleri başka şeylerle değiştirdik falan. Sizlere onları göstermek istiyorum. İlk önce şöyle ışık bırakayım. İlk önce burası değişti. Bu şekilde ben demiştim zaten size bu değişebilir, çekmeceli bir şey alabilirim diye. Ve çekmeceli bir şey aldım. İçi bu şekilde böyle ıvır zıvırlarımı buraya doldurdum. İşte saç kurutma makinesi, tarağım ve burada çeşitli elbiselerim var. Burada da böyle bakım malzemelerim ya da makyaj malzemelerim var. Burası değişti. Aynası falan. Ve buradaki duvarı böyle şeylerle doldurdum. Fotoğraflar doldurdum ki bence böyle daha güzel oldu. Bu da arkadaşlar Venüs'ün doğum gününden kalma pasta. Onu öyle resmini çekmiştik. Bu da Venüs'ün odasından zaten. Bu benim kendimin de. Bu da arkadaşlar kendimin de böyle buraya da dışarı çekmiştim ve balonlar vardı. O şekilde. Bu arada kuş sesi gelirse çok özür dilerim. Çünkü benim yani gerçek hayatta bir kuşum var ve yanımda bazen ötebiliyor ben konuşurken. Burada da böyle yerleri falan değiştirdim. Böyle bir tane ağaç falan koydum. Bu şekilde ve kıyafetlerimi buraya koyma kararı aldım. Tuvalette şöyle bir tane bir şey ekledik. Buraya ikinci bir raf ekledik. Ben buraya böyle duştan sonra kullanacağım vücut losyonlarımı, işte ne bileyim <clears throat> kremlerimi, hani vücut sonrası böyle cildi nemlendirmek için falan onları koyacağım. Bugün AVM'de onları almayı düşünüyorum. İnşallah Venüs bir engel olmazsa. Çünkü Venüs bazen benim aldığım eşyaları hani ben de istiyorum diye kendisi benden çalabiliyor. <laughs> Öyle söz konusu. Burada böyle bir tane bir şey astık. Bu odamdaydı. Bunları bu tarafa taşıdım. Venüs'ün odasında çok değişiklik yok. Bu şekilde yeni bir halı aldık. Sessiz konuşuyorum çünkü Venüs uyuyor. Ve masasını falan kaldırdık çünkü bence gerek yoktu, yani çok yer kaplıyordu ve Venüs'ün odası zaten küçüktü. Buradaki kitapları da buraya getirdik. Burası da bu şekilde bazı şeyler değişti. Buradaki de sandalyelerimiz değişti. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben Venüs'ü uyandıracağız. Anneciğim hadi kalk bakalım. Bugün gezmeye gideceğiz. Günaydın anne. Yani tatlım ama emziğini öyle yere atma, tamam mı? Kirlenir. Tamam anne.
Ben bunu yıkayayım. Ne yapıyorsun tatlım? Günaydın. Günaydın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Venüs. <laughs> Senin adını biliyorlar Venüs. Kaç kere senin gördüler. Ay şimdi ben söylemek istedim. Arkadaşlar bu arada biz birlikte AVM'ye gideceğiz annemle. Annem söz verdi ve annem kendi bir şeyler alacak. O yüzden ben de kendime oyuncak alacağım. Öyle bir şey konuşmamıştık ama bilmiyorum, bakarız. Hayır, almak istiyorum. Tamam, yatağını topla, belki alırız. Tamam, hemen topluyorum. Arkadaşlar da benimle toplayabilir mi? Tamam, toplasınlar. Ben geliyorum. Kahvaltı hazırlayacağım. Tamam anne. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama anneme sakın söylemeyin. Ben annemin gizlice makyaj malzemelerini karıştırdım ama söylemeyin, tamam mı? Bir tane rujunu kırmış olabilirim ama söylemeyin. Yani onu daha fark etmedi sürmediği için. Sessiz olun. Şimdi yatağımı toplamam lazım bu şekilde. Birazcık tabletimde gezineceğim. O zaman annem zaten kamerayı alır diye düşünüyorum. O zaman ne kadar görüşürüz arkadaşlar. Venüs içeride bir şeyler konuştu falan. Ben kamerayı aldım. Şimdi sizlerle birlikte kahvaltı hazırlayacağız. Şu anda 2 tane yumurtam kalmış. Bu yumurtalarla yumurtalı ekmek yapabilirim. O yüzden bu yumurtaları kullanacağım. İlk önce bunları yıkamam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi Venüs'ü çağıracağım. Milka'yı bu arada besledim. Yani mamasını falan verdim. Venüs gel hadi. Geliyorum anne. Elini yüzünü yıkadın mı? Hı hı. Tamam, gel otur bakalım. Aa, domates. Çok seviyorum domatesi. Evet arkadaşlar, Venüs domatesi çok seviyor bu arada. Milka da o sırada bizim yanımızda oyuncaklarıyla falan oynayacak sanırım. Hemen yiyelim. O zaman yemekten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, <clears throat> pardon sesim kısıldı. Şimdi ben edit yapacağım. Sonra da hazırlanıp çıkacağız. Ben sizin bir önceki izlediğiniz yani videoyu editleyeceğim şimdi. Yani Blackpink'i Toca Life World'da yaptığım videosunu editleyeceğim. Şimdi gösterebiliyorum çünkü onu çoktan izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir de. Editleyeceğim. <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Venüs'ü de kucağıma aldım. Şimdi gideceğiz. O zaman AVM'de görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz geldik. Venüs şu anda kamerayı tutuyor. Ver tatlım. Şimdi biz geldik. İlk önce şu kıyafet reyonuna gideceğiz. Of arkadaşlar, çok sıkıcı cidden. Annemin zevkleri çok kötü. Aa, öyle denmez ama Venüs. Saygılı olman lazım. Sana göre kötü olan benim için çok güzel olabilir.
Tamam anne, özür dileyim. Anne ben tutabilir miyim kamerayı? Tamam düşürme, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada neler alacağım? <gasps> Ay bu tuluma aşık oldum ya. Çok güzel. Üf, siyahı hiç sevmem arkadaşlar. Mesela şu daha güzel yani, sportif falan yani, bu benim tarzım. Of Venüs, şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Bundan bir tane almalıyım. <gasps> Ay takımı da varmış. Allah'ım bunu da almalıyım. Ya şöyle şeyleri çok seviyorum ama ben de çok güzel durduğunu söyleyemem. Bilmiyorum, belki sonra. Ama şunlardan birisini kesinlikle alacağım. Böyle crop tarzı sweatshirtleri çok ihtiyacım vardı zaten. Hangisini alsam sizce? Bence beyazı alayım. Saçlarım da beyaz biraz garip durdu ama bilmiyorum, deneyeceğiz artık. Ben şu siyahı da deneyeyim en iyisi. Ben şunu da deneyeyim en iyisi. <laughs> Hepsini denemek istiyorum. Tamam Venüs, sen orada bekle, ben üstümü değiştirip geliyorum. Tamam anne. Nasıl olmuşum? Güzel yani, ben çok beğenmedim. Ay arkadaşlar şu çorapları, botları falan çok hoşuma gitti. Galiba bunu alacağım. Aslında havalar biraz ısınıyor gibi ama olsun, ben yine de almak istiyorum. Şimdi diğer kıyafeti giyineceğim. Evet, bu nasıl olmuş? Yani ben siyahı sevmiyorum anne. Ay tamam, ben kendim karar vereyim. Arkadaşlar size böyle bana bakıp karar verir misiniz? Sizce güzel olmuş mu? Şimdi diğer kıyafeti deneyeceğim. Şöyle ayırayım denediklerimi de karışmasın. Şu ikisi mi kalmış? Evet, bu ikisi kalmış. Bu ikisini koyalım o zaman. Ben diğerini deneyip geliyorum. Galiba bunu almayacağım. Çok yakıştığını söyleyemem. Anne hadi çık. Geldim. Biraz bu uzun sürdü kot ya. Ay tulum ya. Nasıl olmuş? Aa, bu çok tatlı olmuş anne. Ben bunu beğendim. Bunu alabilirsin. Tamam, ben de bunu çok beğendim zaten. Bunu alacağım kesinlikle arkadaşlar. Bu iki takımı. Çünkü aşık oldum resmen. Şimdi şu beyaz crop sweatshirt deniyor. Crop sweatshirt'ü giyeceğim. Bence bu harika oldu. Ben bunu almayı düşünüyorum. Aslında siyah da yakıştı gibi ama iki tane siyah almayayım şimdi. Şu kotla bu üstümdekini alacağım. Şimdi normal kıyafetimi giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları falan da toplamak lazım tabii. Ben alacaklarımı yanıma alacağım zaten. Bunu alacaktım. Şunu alacaktım. Şunları yerine bırakalım. Bunlar dedik ya. Neyse koyalım bir yere, artık unuttum. Şu zaten benim tokamdı. Şunu da koyacağım. Şöyle koyalım. Ay. Tamamdır, hadi gidelim tatlım. Anne ya, burada hiç bana göre bir şey yok. Evet, çünkü senin reyonun başka yerde. Hoş geldiniz. Bunları aldık. Hemen bakıyorum. Toplamda 130 lira. Hey, arkadaşlar ben neler aldım böyle. Neyse artık ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ben o tulumdan vazgeçemem. Ödedim vallahi gitti. İyi günlerde kullanınız. Teşekkür ederiz. Gel bakalım Venüs. Geliyorum anne. Anne ya. Keşke şu benim gösterdiğim şeyi alsaydın. Öf, ben onlarla rahat edemiyorum Venüs. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burada bana hiçbir şey yok ya. Of. Ne bakmıştınız? Ben böyle yüz bakım malzemeleri bakmıştım. Tabii hemen size göstereyim. Şöyle alalım. Burada bütün yüz bakım eşyalarımız var. Zaten şu setler bende vardı, hatırlıyorsunuzdur. Ben gelmiştim. Ha, evet hatırladım. O yüzden şu duş sonrası kullanılan malzemeler. Evet, o duş sonrası bakım malzemeleri. Tamam, ben onlardan alayım şu şekilde. Bu ne oluyor acaba? O da bir çeşit yüz maskesi gibi bir şey. Tamam anladım. Zaten spreyi. Venüs, sende bir şey var burada. Ne var anne? Arkadaşlar Venüs hiç hayatında yani zaten doğduğundan beri hiç oje sürmemişti. Ona ilk defa oje süreceğiz. Oje ister misin? Ha, oje mi? Evet istiyorum. Hangi rengi? Pembe pembe. Yani pembe olmasa zaten şaşarım. Tamam alalım. Ben olsam şu griyi ya da şu lacivert falan alırım. Tamam bunu da ödeyelim.
Evet ödedik arkadaşlar. Hemen buradan da gidelim. Gel bakalım sendeki bir şeyler bakacağız. Yippee, oyuncak mı? Oyuncak değil de yani bir şeylere bakabilirsin. Bakalım. Vay, çok güzel şeyler varmış. Evet gerçekten güzel şeyler varmış. Bazı şeyler satılmış ama indirim mi vardı acaba? Aa, evet <laughs> %50 indirim var. Aa, Venüs oyuncak alabilirsin, %50 indirim varmış. Tamam anne, ben bu dünyayı almak istiyorum. Tamam. Toplam 20 liraya denk geldi. Oh iyi, ucuza geldi vallahi. Tamamdır. İyi günler. İyi günler. Gel bakalım Venüs. Ay Venüs sana da şey gibi oldu yani. Şunları taşımak. Çantamı şunun içine koysam diyeceğim sığmıyor. Valla bilmiyorum artık ne yapacağız. Sığmıyor yani poşete. Neyse Venüs'cüm gel. Bir şeyler aldık sonuçta yani. Evet arkadaşlar, yani Cookies'lerim şimdi biz bubble tea, yani hayatımızda ilk defa bubble tea içeceğiz. Venüs de görmüştü, ben de gördüm. Şey bubble tea şöyle böyle içinde baloncuk baloncuk böyle ama normal baloncuk değil, o baloncukları yiyebiliyorsunuz. Böyle ağzınıza falan pütür pütür geliyor. Öyle bir tane çay varmış, ondan deneyeceğiz. Bir ara popüler, şu an popüler mi bilmiyorum ama şimdi ondan deneyime gideceğiz. O zaman orada görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bubble tea almaya gideceğiz. Evet arkadaşlar ben de çok merak ediyorum. Hah, vardır inşallah. Hoş geldiniz. Ne bakmıştınız? Biz bubble tea bakmıştık. Var mı acaba? Ha, evet tabii ki donatlarımız da var. Tamam alır mıyız ki bilmiyorum. Anne ben pembe donat istiyorum. Tamam donat alalım o zaman. Ben size hemen ayarlayayım şöyle pembe donatınızı. Ha, teşekkür ederim. Tamam Venüs sen oraya otur. Beni bekle tamam mı? Tamam anne. Ben şunu şöyle koyalım. Buyurun bubble tea çeşitlerimiz burada. Şu ne acaba? O muzlu yanındaki naneli böyle fresh bir içecek. Onun yanındaki de frambuazlı ve böğürtlenli. Tamam ben frambuazlı ve böğürtlenli alayım. Ay yok ya da ben fresh olanını alayım. Tamam. Ay pardon. <laughs> Böğürtlen ve ahududalıyı da kızıma alacağım. Tamam hemen ben getiriyorum. Anne sen donut istemedin mi? Ay yok tatlım, ben canım donut istemiyor. Tamam. Evet arkadaşlar ilk defa açacağız. Çok merak ediyorum gerçekten. Vay canına çok değişikmiş gerçekten, böyle ağzınıza pütür pütür baloncuklar geliyor cidden. Ben içeceğim. Hemen beğendim. Beğendin mi tatlım? Hı hı. Tamam buraya o zaman sık sık gelip alırız. Tamam mı? Tamam anne. Donut da çok güzel. Evet. Hadi gel ödeyelim ve vlogumuzu bitirelim. Tamam anne. Evet arkadaşlar. Yani bugün kameramanımız da Venüs olduğuna göre rahat uyuyabilirim gerçekten. Buyurun. Afiyet olsun. Teşekkürler. Gel bakalım şurada vedalaşalım.
Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Umarım vlogumuzu keyifle beğenerek izlemişsinizdir. Evet, kapanışı Venüs yapsın bence. Evet anne, ben yapmak istiyorum. Arkadaşlar neydi anne, unuttum kanalımıza. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı için videoyu da like tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ne diyecektim anne ben ya? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın cookie'ler. Hoşçakalın.